Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya Ertuğrul ve oğlum Yiğit Ali Ertuğrul'la birlikte güzel videolar paylaşacağız sizinle. Şimdi ilk videomu çekeceğim bilgilendirici olarak çocuk gelişimi hakkında. Ben çocuk gelişimi mezunuyum. Aynı zamanda e, çiçeği burnunda bir anne diyebilirim. Oğlum altı aylık oldu. Hem kendi tecrübelerim, edindiğim bilgiler, deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Hem de okuduğum bölümle ilgili ya ikisini harmanlayıp size e, bilgi vermeye çalışacağım. Benim gibi e, acemi annelere biraz e, destek olmaya çalışacağım. Şimdi, e, biliyorsunuz ki kış ayındayız. Kışın e, bebekler üşüyor ya da işte bazı bebek, mesela benim oğlum hiçbir şekilde üstünü örtmüyor. Örtmeden uyuyor. O yüzden ben açıkçası e, uyku tulumu aldım. Uyku tulumuyla uyutuyorum. Tabii ki pijamayla çok daha rahat oluyor bebekler ama bazı bebekler, özellikle de erkek çocukları, erkek anneleri daha iyi anlayacaktır. Maalesef üstlerini örtmüyorlar ve kaloriferli bir evde değilseniz, doğalgazınız yoksa, soba, özellikle mesela sobalı bir evde akşam uyuduğunuzda çok sıcak olup sabah uyandığınızda mesela çocuğunuz çok üşümüş olabiliyor. Tabii saat, yani gece boyunca sü- sürekli uyanıyor ama e, yani anne işte tedirgin oluyor. Üstünü açtı mı? Aman üşüdü mü? Öyle böyle. Ama uyku tulumunu giydirdiğinizde üstünü açsa da bir sıkıntı olmuyor. Hatta doğalgazda evde de yani uyku tulumunu giydirebilirsiniz ama tabii ki doğalgazın e, derecesine bakarak, yani oda sıcaklığına bakmanız gerekiyor. Ben onun için de bir termometre aldım. Sürekli onu kontrol ederek e, çocuğumu uyutuyorum. Belli bir derecede bırakıyorum ki çocuğum hastalanmasın. Ya altı ayına kadar çok şükür hiçbir şekilde bir hastalık olmadı. Hem dediğim gibi deneyimlediğim şeylerden hem de okuduğum aslında bölümün faydası bu biraz da, ben öyle düşünüyorum. Ve çocuğuma ben çorap giydirme taraftarıyım ve aslında çorap uyuduğunuzda zararlı bir şey. Ama e, tabii ki uyku çorapları diye adlandırılan çoraplardan giydirebilirsiniz. Ya da uyku çorabı bulamazsanız e, diğer çoraplardan mağazalarda bulabilirsiniz. Ama nasıl çorap giydirmeliyiz? Çocuklarımıza e, bu şekil çoraplar giydirmemeliyiz. Çünkü bu lastikli olanlar ayağına oturup rahat uyku e, engeli olabiliyor. Özellikle bu tarz tamamen lastikli olan çorapları önermiyorum. Tabii bunlar gündüz çok güzel. Çocuklarımızı çok güzel ısıtıyor. İşte biliyorsunuz ki çocuklar <laughs> böyle ayağına basıp işte çekmeye çalışıyor. Emekleme çabalarıyla işte çoraplar çıkıyor. Anneler çok iyi bilir.
Ama ben şu tarz böyle bol, yani çok bol. Tabii bu biraz içi e, torlu bir çorap. Bunu önermem. Bu çok sıcak tutabilir çocuğu. Ama demek istediğim yani lastiği bol olması gerekiyor. Geniş çoraplardan eğer çok soğuksa, gece üstünü açıyorsa, özellikle sobalı evlerde yani bu şekilde giydirebilirsiniz. Tabii ki tavsiyemiz giydirmemeniz ama dediğim gibi yine çok zor durumda kalırsanız çorap önerebiliyorum. Ve e, bir de annelerim, size tavsiyem kesinlikle termometre evinize alın. Uyuduğunda çocuğun odası özellikle gündüz de aynı şekilde tabii aynı sıcaklıkta kalmasına, aynı derecelerde kalmasına önem göstermeniz. Neden derseniz çocukların hasta olmasının sebebi bir sıcak bir soğuk. Yani çok sıcak, ani sıcak ve soğuk değişimi çocukta travma yaratıyor vücudunda ve ondan dolayı hastalık oluyor. Ben hep kontrol ediyorum. Genelde yirmi derece ile yirmi beş derece arası yapıyorum. Çok sıcağa alıştırmak istemiyorum. Neden derseniz kışın çok soğuk oluyor, yazın çok sıcak oluyor. Ya dengede tutmaya çalışıyorum. Çünkü ben e, çocuğumu korumuyorum. Korudukça biliyorsunuz ki şey derler, e, atasözü, e, sakınan göze çöp batar. O yüzden ben çok korumuyorum çocuğumu ama içeriği de çok sıcak yapmıyorum derecesini ki sık sık dışarıya çıkarıyorum. Özellikle her gün dışarıya çıkmaya e, özen gösteriyorum ki çocuğum her ortama, her hava şartlarına alışsın. Size de tavsiyem çocuklarınızı çok korumamanız ve e, özellikle kış aylarında odaları çok sıcak yapmayın ki dışarıya da alışsın. Sizi çok seviyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum yapmayı ve zil açmayı unutmayınız. Daha bilgilendirici, daha güzel videolar yakında gelecek. Hoşçakalın.